Ben hiçbir zaman şanslı bir insan olmadım. Hep çabalamak zorunda kaldım. Yani küçüklükten beri sahneye çıkmış olan bir insan için başka bir şey düşünülemezdi zaten. Aslında insanı sessizlik yıpratıyor. Yani bunu da fark ettikten sonra yalnızlık cazip gelmeye başlıyor. Ama alkış, bunun altını çiziyorum. Alkış acayip bir zehir. O zehri aldıktan sonra hayatın daha çok değişiyor. Ben kendi hayatımın lideri olmayı başardım ve bu videonun amacı zaten o. Başkaları da benim yaptıklarımdan feyiz alarak kendi hayatının lideri olabilmesi. Tabii yani Alanya benim için apayrı bir dönemdi. Oradaki yaşadıklarım, sahne tecrübelerim. Hayır, ben bunu insanlara kendimi açıklarken de yaşıyorum. Yani Ogün senin mesleğin ne sorusunun cevabı çok fazla. Tabii ben sokakta da kaldım. En yakınlarımdan kazık da yedim, darbe de yedim. Ama pes etmedim. Olay işte burada başlıyor aslında. Türkan Saylan'ın, Türkan Hoca'nın izinden gitmek benim için çok önemliydi. O yüzden hala mesela Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin yanındayım. 16 yaşından beri profesyonel olarak sahne alan birisinden herkesin görmek istediği, onları görmek için can attığı kişilerin videolarını editlerken buldum kendimi. Yani bu benim için değişik bir evrimdi aslında. Ya bir gün İdo Tatlıses'in videosunu çekiyoruz, bir gün telefon çalıyor, CZN Burak'la Hakkari'ye gidiyoruz. Gözümü bir açıyorum, kafalarının kurgusunu yapıyorum. Ha, bu arada yeri geldi ben de yoruldum, ben de bezdim, ben de bir şey yapmak istemedim. Ama öyle anlarda pes edersen kayboluyorsun. O anda pes etmezsen abi dimdik ayakta kalıyorsun. İşte o zaman kimse seni yoramıyor. Nasıl bir şey biliyor musun? Böyle hiç sevişmemiş birisini alıp böyle grup seksinin içine atarsın. O kişi nasıl afallar? O durum öyle bir durumdu. Şöyle bir geçmişe baktığım zaman yapmak istediğim, zaten hayat seni öyle bir hale getiriyor ki iyi ki o kazığı yemişim diyebiliyorsun. Sevdim de, sevildim de. Ama <laughs> her şeyin bir sonu oluyor.